Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 20 Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, açılıma başlamadan önce unutmadan birer beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Ve abone olmayarak izliyorsanız da abone olursanız çok çok mutlu edersiniz. Ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenen, abone olan, paylaşan tüm izleyicilerime, kanalıma ve bana desteğini esirgemediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bakalım, kılıç dörtlüsü, değnek şövalyesi, para ası, dünya kartı, değnek kralı, para beşlisi, güneş kartı, kılıç yedilisi, araba ve para onlusu. Evet sevgili yengeç burçları, bu hafta sanki dualardasınız. Sanki ben yapacağımı yaptım, artık akıştayım, bir şeyleri bekliyorum, beklemedesiniz, bekleme enerjisindesiniz. Bir haber alırsam koşa koşa gideceğim. Bir haber alırsam dört ayaklı, dört elle sarılacağım, bir şeylere yapacağım dediğiniz bir gündemdesiniz sevgili izleyicilerim. Dua ediyorsunuz ama yapacağım her şeyi yaptım artık. Yani kabul olması için o kadar çok isteklisiniz ki. Yani bir an önce olsun, bir an önce olsun da bir an önce başlayayım artık dediniz. Ya bir iş ya bir ilişki hayatınızı değiştirecek. Bakın dünya kartı hayatınızı etkileyecek. Belki parasal bir konuyu bekliyorsunuz. Belki bir mahkemeniz var, davanız var miras için. O mirası bekliyor olabilirsiniz. Belki bir fırsatınız var, bir iş fırsatı. O iş yerine form doldurmuş olabilirsiniz. Bir başvuruda bulunmuş olabilirsiniz. Onu bekliyor olabilirsiniz. Belki sizin için büyük bir fırsattır o iş. Belki de bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz da artık hayatıma o ilişkiyi almak istiyorum. Artık o kişi benim dünyamda olmalı, o kişi benim hayatımda olmalı dediğiniz veya da o iş benim artık hayatımda olmalı, başlamalıyım bu işe dediğiniz, böyle dualarda olduğunuz bir haftaya girmişsiniz sevgili izleyicilerim. Bakar mısınız, eyleme geçiyorsunuz ama o fırsat geliyor sevgili izleyicilerim. Bu hafta o fırsat geliyor. Hayatınıza bir şeyler yapmak için eyleme geçiyorsunuz.
O kadar yoksun düşmüşsünüz ki, o kadar eksik kalmışsınız. Kimse size destek olmamış. Bu ilişki, iş veya bir konu, bir projeniz, bir şeyiniz hakkında kimse de size destek olmamış gözüküyor. Hep arkalarını dönüp gitmişler gözüküyor. Siz de çok kırılmışsınız bu duruma. Bana destek olunmuyor diye çok kırıldığınız bir gündem olmuş ama bakar mısınız, çözüm yolu bulunuyor artık. Kim giderse gitsin etrafınıza, kim yardım etmiyorsa etmesin. Siz o işin içinden aydınlığa çıkıyorsunuz, güneşi görüyorsunuz. Sabah nasıl aydınlık verir de sıcacık yapar içinizi, içiniz sıcacık olacak. Mutlu olacaksınız, böyle çocuklar gibi şen şakrak olacaksınız, eğleneceksiniz. Beyaz at murat demektir, biliyorsunuz, muradınızı ereceksiniz. Şu dualarınız her neyse gerçekleşecek. Hayatınızı alacaksınız gözüküyor. Yapacağınız eylemler sayesinde, ama oturduğunuz yerden değil, harekete geçersen, eylem yaparsan başaracaksın diyor. Evet, kocaman bir fırsat var. Bu hafta sanki güçlü bir fırsat var da o fırsatı değerlendirin sevgili izleyicilerim. Belki kredi çekemiyordunuz, krediniz çıkacak. Hep hile yapmışlar. Birileri size hile yapmış sevgili izleyicilerim. Kurnazlık çalıştırmışlar. İşlerinizi engellemişler. Belki kredi onayı çıkmadı. Belki bir para beklediniz, birine borç vermiştiniz. Borç gelmemiş olabilir. Hep şu hayatınıza bir şeyleri almak için, eylemlerinizi yapmak için geciktirilmiş size. Belki destek sağlanılmadı. Yani bir parasal sorunlarınız varmış. Bilerek size destek olunmamış. Bilerek o para desteği olunmamış. Belki birilerinden borç para istediniz. Olduğu halde vermemiş olabilirler. Etrafınızda kurnaz insanlar var. Buna dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Kimden destek istediyseniz iyice onları not alın. Onlar bir köşede dursun. Unutmayın bir daha o kişileri. Hayatınızda hep ayağınızı kaydırabilirler. İlerleyen zamanlarda bakın, ilerleyen zamanlarda eğer böyle bir şeyiniz varsa, borç para istediyseniz veya da borç verip de size geciktirdilerse, parayı vermeyi geciktirdilerse, bir şeye söz verirler. Hani 3 aylık, 6 aylık bana borç verir misin deyip de benim şu zamanda işim var, tamam bu zamana kadar, şu tarihe kadar verirsen ben de işimi hallederim dediğiniz bir durum varsa bilerek vermemişler. Sizler işlerinizi yapmayın diye bunu unutmayın. Not alın o kişilere, eğer böyle bir destek sağlayıp da size geç ödenen bir borç varsa ilerleyen zamanlarda sizin ayağınızı kaydırabilirler, tekrar bir kavga çıkartabilirler, sizi haklıyken haksız durumuna düşürebilirler. Sizin arkanızdan bazı konuları yalan söyleyebilirler. Bu kişilere dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Sadece bu kişilere dikkat ederseniz çok dikkat edin. Daha sonra ayak bağı olmasın diye söylüyorum. Çok söyledim ama. Evet, güzel bir yolculuğa başlıyorsunuz hayatınıza. Hayatınızın gidişatı değişiyor. Yolculuk, hayat yolculuğu, dünyanızdaki bir yolculuk, bir yaşantı, dünyanız değişiyor. Başka bir yola evriliyorsunuz bu hafta.
Belki başka bir işe, belki başka bir ilişkiye, belki başka bir eve taşınıyorsunuz, belki başka bir şehre taşınıyorsunuz, başka bir yere, yani değişik bir yere yolculuğunuz var. Eğer ki deseniz de ben ev hanımıyım, evde oturuyorum, nereye yolculuk yapayım? Belki düşüncenizde başka yolculuk yapıyorsunuz. Aklınıza güzel bir fırsat, güzel bir fikir geliyor da kendinize çeki düzen veriyorsunuz. Kendi hayatınızda güzel bir yol kat ediyor olabilirsiniz. Daha düzenli, daha insanların size neler yaptığını, size kurnazlık çalıştıran, çalıştırmayan, onları ayırarak hayatınızın gidişatını güzelleştiriyor olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hafife almayın bu yorumu. Çünkü hayatınızda sizin böyle ilişkilerinizde beni izleyen evli izleyicilerim veya ilişkisi olan izleyicilerim varsa, hayatınızda böyle her şeyi anlattığınız birileri varsa onları dost olarak tam düşünmeyin. Yani bazı kişiler sanki sizin ayağınızı kaydıracak, daha da ilerleyen zamanlarda size kıskançlık yapacak. Bu kıskançlık zamanında, hani kıskançlıktan dolayı da kavgalar çıkartabilir ilerleyen zamanlarda, sizin moralinizi bozabilir, sizin modunuzu düşürebilir. Hem iş hem ilişki hayatınızda, hem evliliğinizde, hem hayatınızda sanki etkileyecek insanlar var. Bunun farkına varacaksınız da sanki artık bu yolculuğunuzda bunlara çok dikkatli olarak da temkinli davranacağınız da gözüküyor tabii ki böyle birileri varsa. Ve bakar mısınız, artık bir konuyu tamamlıyorsunuz. 10 tamamlanmak demek hem maddi hem manevi yönden bir şeyleri tamamlıyorsunuz. Yolculuğunuzu tamamlıyorsunuz. Şu yaptığınız eylem her neyse hayatınızın gidişatını artık tamamlıyorsunuz. Bir iş açma mı, işinizi tamamlıyorsunuz. Belki artık her şeyi ayarladınız, çalışanlarınızı ayarladınız, çalışma iş yerini ayarladınız, kiraladınız, ortağınızı ayarladınız, kredinizi çektiniz, o paralarınız geldi. Her şeyi bu hafta ayarlıyorsunuz da artık çalışmaya başlıyorsunuz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Altı yorumları beklerim, artık bir şeyleri tamamladığınız gözüküyor. Ve güzel bir konuşma gerçekleştireceksiniz bu hayatınızda her neyse şu yaptığınız şey. Sanki bir açılış, bir kalabalık, bir kalabalık ortam sevgili izleyicilerim. Böyle düğün olabilir, bir düğüne gidiyor olabilirsiniz, açılışa gidiyor olabilirsiniz. Yani yapacağınız bir kalabalık var. Bir kalabalıkta, bir eylemde birbirlerinizle böyle ailecek ya da iş yerindeki iş arkadaş, çalışma arkadaşlarınızla böyle eğleneceğiniz bir durumunuz olabilir. Öyle gözüküyor sevgili izleyicilerim. Belki iş yerinizi açıyorsunuz, belki onun kutlaması olabilir, onun açılışı olabilir. Veya da dediğim gibi yani bir evlilik hayatınız, dünya hayatına giriyor olabilirsiniz. Evlilik olabilir, kalabalıkta bir düğün olabilir, yeni bir hayat yolculuğu, evli olarak devam edebilirsiniz. Böyle bir hayatınız olacak. Bu hafta dolu dolu geçireceğiniz fırsatlarla dolu güzel bir hafta gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ama nasıl geçiriyor? Eylem yaparak, eylem yaparak. Nerede hareket, orada bereket, unutmayın sevgili izleyicilerim.
Bu hikayeler kiminse alta yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Benim hikayem, benim enerjim diye yazarsanız yeterli. Hikayenizi anlatmaya gerek yok sevgili izleyicilerim. Sadece ben kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görmek istiyorum. Bazı kişiler diyorlar hani benim enerjimle olmadı, uymadı. En çok olmadı diyenler var. Ben de istiyorum ki hani olanları da görsünler, benimle uyumlanan kişileri de görsünler, fark etsinler istiyorum. Evet, Ateş Uşağı, heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Evet, kendi orijinalliğinizle, kendi oluşturduğunuz emekleriniz, yeteneklerinizle heyecanlı bir girişime başlıyorsunuz bu hafta. Sanki bir durağanlıktan çıkacak gibisiniz sevgili izleyicilerim. Bakın toprak arası, bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Artık bir şeyleri imzalıyorsunuz. Bir anlaşma, bir el sıkışma, bir sözleşme, bir şeylere bir imza atma, bir şeylere başlamama kocaman bir fırsat. Bakın burada kocaman bir fırsat vardı. Toprak ası kocaman bir fırsat demek. Neye başlıyorsanız iş konusunda bereketli bir işe başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bunu unutmayın. Bolluğun akışı diyor. Bereketli bir iş. Hem de heyecanla yaptığınız bir iş. O heyecanınızı yitirmeyin. Heyecanla yaptığınız iş size bolluk getirecek. Hava şövalyesi büyük, büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatlice yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Evet, o kadar hızlı gerçekleşecek ki bir olay bir anda. Siz şu an durağındasınız sevgili izleyicilerim. Belki de dua ediyorsunuz, durağındasınız. Ben yapacağım her işlemimi yaptım. Sadece zamanı bekliyorum. Akıştayım. Olacaksa olur dediğiniz bir durumunuz varsa bir anda olacak, bir anda olacak. Bakın onlar da bir anda demektir. Bir anda eyleme geçeceksiniz. Bir şeyler bir anda bir fırsat olacak da bir anda başlayacağınız gözüküyor. O kadar heyecanlanacaksınız ki çok büyük hızla gerçekleşecek. Belki bir anda bir açılış, bir anda bir şeyler yapmak. Yani öyle güzel olacak ki bir de bir anda olacağı için bir anda çözüm yolu bulacaksınız. Bir anda hareketli bir hafta gözüküyor iş konusunda sevgili izleyicilerim. Artık bir de işinizin gelecek vaat ettiğini unutmayın ve bolluğun geleceğini unutmayın sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili yengeçler.